Arapçada şart isimlerinden sonra gelen fi'l-ü şart ve cevab-ı şart diye isimlendirilen fiiller mudari olarak geldiğinde ikisi de cezm edilir İrab bakımından. Fakat anlam bakımından fi'l-ü şart Türkçe'de şartı belirten yan cümledir. Cevab-ı şart da ana cümle olduğuna da bakmalıyız. Bir şart ismi geldiğinde fi'l-ü şart hemen arkasından gelir. O zaman cevabı nerede diye bakmalıyız. Bir önceki paylaşımda ayeti kerimedeki cevabı şart nerede diye sormuştuk. Ayeti inceleyelim. Nestaizu billah. Ve men ya'mel su'en. Kim bir kötülük yaparsa. Ne olacak? Cevabı bekleniyor. Ev diye ayeti kerime devam ediyor. Atıf geliyorsa henüz cevap gelmedi demektir. Ev yazalim nefsehu veya kendine zulüm ederse. Yazlim fiili mudaridir. Bir önceki ya'mele atfedildiği için meczumdur. İrab bakımından fakat şart anlamı yine taşıyor. Sonrasında yine atf harfi geliyor. Thumma yine cevap gelmedi demektir. Yestağfirillâhe Allah'tan bağışlama dilerse şart anlamı verme sebebimiz yestağfir yine ya'mel fiiline matuftur. O yüzden meczumdur. Şart anlamı devam eder. Şimdi de cevap geliyor. Yecidillâhe gafûrar rahîme. Allah'ı çok bağışlayıcı ve çok merhametli olarak bulur.